Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 20-26 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, pazartesi günü Ay Yay burcunda olacak. Biraz daha haftaya iyimser başlayabilirsiniz. Bazılarınız medya, yayıncılık veya hukuksal konularda bazı sorumluluklarla da ilgilenebilir. Özellikle daha genç bir koçsanız eğitim hayatınızla da ilgili yapılması gereken biraz da yorucu olabilecek bazı çalışmalar içerisinde bulunmanız mümkün. Salı ve çarşamba günü Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Özellikle ebeveynleriniz, aile büyükleri, otorite pozisyonundaki kişiler sizin için de günlük hayatınızda biraz daha belirleyici olabilir. Genel anlamda kariyer ve kariyere bağlantılı sorumluluklarla da ilgilenebilirsiniz. Cuma'dan itibaren ise Ay Kova burcuna geçiyor ve artık ayın ışığı iyice küçülecek, kapanacak. Cuma ve cumartesi günü özellikle geçtiğimiz ay içerisinde meydana gelmiş konuları bir gözden geçirmek, eksikleri tamamlamak için çok daha uygun koşullar altında olabilirsiniz. Pazar günü öğleden sonra 17.59'da Balık burcunda yepyeni bir ay doğacak. Bu yeni ay aynı zamanda da bir güneş tutulması. Etkileri daha uzun süredir, daha güçlüdür. Önümüzdeki Ağustos'ta meydana gelecek güneş tutulmasına kadar bu güneş tutulması etkileri güçlü bir şekilde devam edecek. 12. evinizde meydana geleceği için biraz böyle bilinçaltınızla ilgili konulara, ruhsal kavramlara dikkat çekiyor. Şifa, arınma, psikoterapi gibi konular gündeme gelebilir bu tutulma enerjileriyle beraber. Balık burcunda ilk kez yaşamıyoruz bu tutulmayı. 2016 yılında da Balık Başak hattında tutulmalar meydana geldi. Bu tutulma aslında bir tamamlayıcı etki meydana getirecek ve artık Balık burcunda tutulma yaşamayacağız önümüzdeki 9 yıl kadar. Özellikle ruhsal alanda önemli gelişimler kaydedebilirsiniz. Yaşamınızda alışkanlıklarınızı değiştirmek, bazı bağımlılıklarınızdan kurtulmak özellikle tutulma enerjileriyle gündeme gelebilir. Zararlı alışkanlıkları bırakmak için de iyi bir dönem sizin için. Ruhsal veya bedensel bazı sağlık sorunlarınızı da şifalandırmak için, tedavi için de yine uygun koşullar tutulma enerjileriyle beraber önümüzdeki dönemde sizin için de öncelikli hale gelebilir. Evet, hassas olabileceğiniz bir süreç. Özellikle hafta sonu pazar günü bu anlamda biraz daha böyle içe dönük hissedebilirsiniz kendinizi. Yalnız kalma eğiliminiz artabilir ve aslında kendinize biraz da böyle dinlenmek için, yalnız kalmak için zaman ayırmanız doğru olacaktır. Önümüzdeki dönemde yapmak istediğiniz konulara odaklanabilir, dileklerinizi dileyebilirsiniz, niyetler edebilirsiniz sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.